Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de her surenin bir sırası vardır. İşte on sekizinci sırada Kehf suresi yer alır. Mekke'de indirilmiş bu sure, adını içindeki önemli bir hikayeden, Ashab-ı Kehf kıssasından alır. Kehf, mağara demektir. yüz on ayetten oluşan surede inanç, Allah'ın tekliği, diriliş gibi önemli konular anlatılır. İnsanları sadece Allah'a inanmaya, sadece O'na sığınmaya davet eder. İyilik ile kötülüğün mücadelesini gözler önüne serer. İnsanın sabırla, inançla zorluklara nasıl göğüs gerebileceğini gösterir. Kehf suresi, okuyanları derin düşüncelere sürükleyen, manevi bir yolculuğa çıkaran bir suredir. Zulümden kaçan gençler. Peki, kim bu Ashab-ı Kehf? Onlar, inançları yüzünden eziyet gören, Allah'ın korumasına sığınan gençlerdir. Hikayeleri hem Kur'an-ı Kerim'de hem de diğer kutsal kitaplarda bulunur. Yaşadıkları dönemde insanlar putlara tapıyordu, İnançsız bir kral yönetiyordu. Ama bu gençler tek bir tanrıya inanıyor, putlara tapmayı reddediyorlardı. Kralın zulmünden kaçıp bir mağaraya sığındılar. Allah onları derin bir uykuya yatırdı ve üç yüz dokuz yıl boyunca mucizevi bir şekilde korudu. Mağaranın derin uykusu. üç yüz dokuz sene. Gençler mağarada uyurken, dışarıda dünya değişiyordu. Yıllar geçiyor, krallar değişiyor ama onlar Allah'ın korumasında derin uykudaydılar. Uyandıklarında zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaklardı bile. Bu uzun uyku, hem inançlarının bir sınavı, hem de Allah'ın gücünün bir göstergesiydi. Gençler, Allah'a olan güvenlerini hiç kaybetmediler ve sonunda mucizevi bir şekilde uyandılar. Uyanış ve şaşkınlık. Ashab-ı Kehf uyandıklarında bambaşka bir dünyayla karşılaştılar. Artık putlara tapılmıyor, tek bir tanrıya inanılıyordu. Şehirler, insanlar, her şey değişmişti. İçlerinden biri şehre inip yiyecek almak istediğinde gerçek ortaya çıktı. Elindeki eski paralar, onun çok eski bir zamandan geldiğini gösteriyordu. İnsanlar şaşkınlıkla genci dinlediler ve Ashab-ı Kehf'in hikayesi dilden dile yayıldı. Bu olay, Allah'ın gücünün ve insanların tekrar dirileceğinin bir kanıtı olarak kabul edildi.
Zamansız dersler. Ashab-ı Kehf kıssası bugün bile bize pek çok şey öğretiyor. Öncelikle inancın ve sabrın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Gençler zorluklar karşısında yılmadılar, inançlarından vazgeçmediler. Bu da onların kurtuluşuna vesile oldu. Ayrıca hikaye, Allah'ın gücünün sınırsız olduğunu, zamanı ve mekanı istediği gibi yönetebildiğini gösteriyor. Aynı zamanda, iyiliğin ve doğruluğun her zaman kazanacağının bir kanıtıdır. İmanın ışığında bir yolculuk. Kehf Suresi ve Ashab-ı Kehf kıssası, okuyanları manevi bir yolculuğa çıkarıyor. İnsanın iç dünyasına yönelmesini, inancı ve değerleri üzerine düşünmesini sağlıyor. Bu hikaye, asırlar öncesinden günümüze uzanan zamansız bir mesaj veriyor. İnancın gücü, sabrın erdemi ve Allah'ın sonsuz kudreti.